Afyonkarahisar ili Çay ilçesinden başlayıp Sultandağı Akşehir güzergahına kadar olan bu bölgede yetişen kirazlar dünyaca ünlü Tadiki adıyla tescillenmiş ve %60'ı ihracat olarak satılan ürünler. Fakat bölge halkı bu kadar marka değeri yüksek, ihracat olarak Türkiye'ye döviz kazandıran bu ürünleri yetiştirmelerine rağmen yıllardır bu ürünlerle ilgili yaşadıkları sıkıntılar, çileler bitmedi. Kasa sıkıntısı, alım fiyatının düşüklüğü, girdi maliyetlerinin yüksekliği, işçi maliyetleri altından kalkılamaz bir hale geldi. Yıllardır sorunlar gitgide büyüdü ve bu yıl 65-70 liradan başlayan kiraz fiyatı 35 liralara kadar indi. İlçe Tarım Müdürlüğü 1 kilo kirazın maliyetini 41 lira olarak açıkladı. Resmi kurum 41 lira maliyet açıklıyor ama ihracatçı 41 lira maliyeti açıklanan kirazı çiftçiden 35 liralara, 30 liralara almaya çalışıyor. Yani çiftçi kilo başına en az 6 lira zarar ediyor. Bundan dolayı bugün bu bölgede boykot var. Kiraz alımını durdurdu çiftçi. Fakat bu nereye kadar gidecek? Çünkü kiraz dayanıklı bir madde değil, toplanması gerekiyor. Sıcağa karşı, güneşe karşı daha fazla dalda duramaz. Toplandığı takdirde bu fiyatlara satışı devam ederse çiftçi zarar edecek. Bölgede kalıcı bir çözüm gerekiyor. Ne gerekiyor? Çiftçinin muhakkak ihracatlık kiraz üreten çiftçinin hale gittiğinde bu kirazı satarken destekleme alması gerekiyor. İhracatçının teşvik alması gerekiyor. Organik kirazın fiyatının yükseltilmesi gerekiyor. Kiraz Üreticileri Birliği'nin bir an önce devlet destekli olarak kurulması gerekiyor. Buradan iktidara bir kez daha sesleniyorum. Yıllardır kanayan yaramız. Bu kiraz üreticilerinin sorunları çözülmüyor. Anlık çözümlerle, günü kurtarma çabalarıyla bir yere gidemiyoruz. Üreticinin bazısı zaten kiraz ağacını kesti. Ve bugün bazı üreticiler de kiraz ağaçlarını kesme noktasına geldiler. Eğer bu bölgede bu kiraz üretilmezse Türkiye ihracat ürünleri bakımından sıkıntı yaşayacak. Bu kiraz bu ülkeye döviz girdisi sağlayan bir ürün. Bakın, bu nedenle muhakkak çözüm önerilerimize kulak verilmesi gerekiyor. Bir an önce çiftçilerimizin sorunlarının çözülmesi, kiraz üreticisinin de artık yüzünün gülmesi gerekiyor. Bu konunun sonuna kadar Cumhuriyet Halk Partisi olarak takipçisi olacağız.
Burası Afyon Sultandağ Yeşiltürk kasabasında bir arkadaşımızın bahçesindeyiz.
Kirazları gördüğünüz gibi kalibresiyle, ihracat vasfıyla çok uygun olan bir kiraz. Ama maalesef fiyat olarak değerini bulamıyor. Bunun da sebebi şu anda bilinmiş değil. Biz üreticiler olarak kesinlikle çok çok mağdur durumdayız. Ve maliyeti şu anda bu kirazın bana maliyeti ve bu arkadaşlarımıza maliyeti 40 liranın üzerinde. Ama ihracatçı 35 liraya almaya çalışıyor. Artık bunun gereğini kim düşünür, kim söyler, hangi yetkilidir bilemiyoruz ama biz üretici olarak çok üzgünüz. Ve teşekkür ederim.
Merhabalar, Afyon Sultandağı Yeşilçiftlik kasabasından Fahrettin Uluyol. Yıllardır bu kiraz üreticiliğini yapmaktayız. Bu yılki maliyetlerimiz çok yüksek olduğundan şu anda 70 liradan fiyatı 35 liraya düşürdüler. Bizim zaten bize maliyeti 35-40 lira civarında. Gübre fiyatları, mazot fiyatları, işçi fiyatları çok yüksek olduğundan bizi su fiyatları, mazot, ihracatçılar bunu elimizden maliyetinin altında almaya kalkıyorlar.
Sulama fiyatları.
Biz şu anda çok mağdur durumdayız. Emeğimizin karşılığını alamıyoruz. Çoğu arkadaşlar ağaçları kesmek istiyorlar. Ben de istiyorum. Bazı şeylerde kirazları keseceğiz. Kesmeyi düşünüyoruz. Bu böyle devam ederse çoğu arkadaşlarımız ağaçları kesip yerine başka bir alternatif ürüne dönmeyi düşünüyorlar. Teşekkür ederim.
Döllemelik olsun diye dikiliyor bahçelere. Çok şey yok ama onu da satıyorlar. Onu da satıyorlar.